Bildiğin dağın başı burası.
Oğlum bir daha bak şu navigasyona, doğru yerde miyiz?
Evet baba burası ama bölge olarak gösteriyor. Cadde sokak ismi yok ki tam konum versin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır, yolunuzu mu kaybettiniz?
Ya Karaçay diye bir yer varmış yakınlarda, burası mı?
Eskisini mi arıyorsunuz, yenisini mi arıyorsunuz?
Kaç tane Karaçay var ki?
Vallahi buralar olduğu gibi Karaçay'dır. Ama aşağısı vardır, yukarısı vardır. Siz nereye arıyorsunuz tam olarak?
Bir dağ evi varmış buralarda.
Dağ dediğiniz koca ormandır. Dağdır burası. Dağın neresindeymiş bu dağ evi?
Bir bilsek bir tabeladan bahsetmiş Karaçay diye. Var mı buralarda öyle bir tabela?
Tabela vardır ama eskisi vardır, yenisi vardır. Hangisi olduğunu nereden bileceksiniz ki?
Doğru. Nereden bileceğiz?
Baba burada zaman kaybetmeyelim. Aramaya devam edelim. Belki bir yol mol bir şey buluruz daha evine giden.
Eyvallah.
Hadi yolunuz açık olsun.
Ben söylemeden kimse bir şey yapmayacak.
Kimi bekliyoruz Savaş Bey?
Geldiklerinde görürsün.
Maraşlı. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada bu havada?
Kuşları dinliyorum.
Uyumadın mı bütün gece?
Alışırız biz askerden. Asaba etmedik gözümüzü kırpmadan.
Niye uyumadın ki? Birini mi bekliyorsun?
Bilmem. Bunu sen söyle.
Evet, babama söyledim. Geliyorlar, yoldalar. Büyük ihtimalle yanlarında jandarma, polis biri de gelir, seni de tutuklarlar.
Bugün ak koyun kara koyun belli oluyor bayan. Umarım dediğiniz gibi babanız gelir.
Bir dakika, bir dakika, sen babamı aradığımı biliyorsun. Bilerek aramamı istedin değil mi? Babam gelsin ama Savaş da gelirse...
Gelecek. Aileden bir haberi sızdırdı bile.
Nereden biliyorsun?
Ben bilmiyorum. Burası biliyor.
Ben oranın attığından bile emin değilim de.
Beni bir kez bile yanıltmadı ama.
Ah Maraşlı, niye vurmadım ki ben seni zaten?
Bayan.
Ne?
Bu iyi. Ateşiniz düşmüş.
Sana en fazla birkaç saat daha dayanacağım ya. O yüzden iyi hissediyorum kendimi.